I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day.
Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Tokgöz. Süleyman Tokgöz Akademi'nin kurucusu ve sahibiyiz. Burada sıfırdan eğitim verilmektedir. Yine eğitime katılan öğrencimin 13. günde yapmış olduğu saç kesimi şu anda arkamda gördüğünüz gibi yapıyor. Ve daha sonra da öğrencimin de konuşmasını en sonunda videonun da koyacağım. Eğitimden önce neler yaptı ve bu gelmiş olduğu durumu. Şimdiden iyi seyirler.
Nereden katıldın eğitime?
Erzincan'dan katılıyorum eğitim.
Eğitimden önce ne iş yapıyordun?
Eğitimden önce inşaatta çalışıyordum. Bir yandan da hayvancılık yapıyordum.
Buraya gelmeden önce neler dediler eğitime gidiyorum derken?
Yani ben dedim ki işte böyle böyle bir durum var. Yani bana dediler ki gitme, bir ayda kuaför mü olur? Saçmalama, ne işin var, yapamazsın, öğretemezler, nasıl olur?
Yapma.
Sözler çok.
Evet.
Ama kimseye aldırış etmedim. Tabii aklımda birkaç soru vardı.
Ama arkadaşın da vardı.
Aynen.
Arkadaşın aracılığıyla
Aynen, bir arkadaşım zaten gelmiş buradan eğitim almıştı. Onun aracılığıyla geldim.
geldiği durumları gördün. Zaten paylaşıyorsun.
Evet, geldim, durumları gördüm. Burada konaklama vesaire. Ondan sonra eğitim, verdiğimiz bir eğitim var ve sistem var. O sistem üzerinden ilerliyoruz. Sistem üzerinden ilerleyince tıraşı otomatikmen çıkartıyoruz zaten.
Ve müşteri üzerine de pratiği de pekiştiriyorsun.
Aynen, canlı mankenlerimiz üzerinden elimiz daha alışkın oluyor. Daha pratik çok yaptığımız için hiç sıkıntı çekmeyeceğimizi düşünüyorum.
Daha evet.
Tavsiye ediyorum gelmelerinde.
Kaç gün oldu eğitimin? Kaçıncı günü?
13. günündeyim bugün eğitimin.
13. günü gelmiş olduğu durum. Sistem zaten aslında çok kolay.
Şu an böyle. Aynen.
Yani neyi nerede nasıl kullanman gerektiğini, ne yapman gerektiklerini bildikten sonra direkt uygulamada da rahat bir şekilde tıraş çıkarabiliyorsun.
Aynen öyle. Zaten sistem, belirli bir sistem var. Sisteme uyuyorsun.
Bu sistem içinde de her şey barınıyor aslında.
Dinliyorsun. Aynen, her şey var yani. Zaten dediği şekilde yapıyorsun.
Klasikler.
Tıraşın olduğu gibi çıkıyor.
Aynen. Gelecek olan arkadaşlara ne dersin? Ya aklında çünkü çok kişi gelmek istiyor ama gelecek kişiler işte olur mu olmaz mı, yapar mıyız yapamaz mı gibi şeyler var. Senin de bundan önce de altyapın yok.
Yok, benim altyapım yok. Yani şöyle gelecek arkadaşlar da söyleyeyim bunu. Aklınızda bulunan soru işaretlerini bir kenara bırakın. Size söylenen lafları bir kenara bırakın.
Evet.
Hiç böyle düşünmeden gelin, bir ay eğitiminizi alın, kuaför olup gidin.
Önünüze bak. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de ya bu mesleğe gönül vermiş, yani yapmak isteyen arkadaşlarımızı eğitime bekliyoruz. Eğitimin sonunda belge de verilmekte. Buradan aldığınız belgeyle de direkt çırak okuluna gidip ustalık belgesi alıp kendi iş yerinizi açabiliyorsunuz.
İnanılır gibi değil.
Yurt dışı için de araştırmanız gerekiyor belgeleri. Bu kadar. Açıklamada numaram olacaktır. Oradan Bana ulaşabilirsiniz. Yine yorum kısmında yazarak da sorularınız varsa soru sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.